Ses.
C H P Kocaeli İl Başkanı Özgür Harun Yıldızlı ve eşi Betül Yıldızlı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Haydar Akar'ın kızının nikah törenine katıldı. Eşi Betül Hanım'la birlikte ev sahipliği yapan Yıldızlı nikaha katılan davetlileri kapıda karşıladı. C H P ailesi büyüyor diyen Yıldızlı yaşadıkları mutluluğu T V kırk bir kameralarıyla paylaştı.
Şimdi biz il başkanı olduğumuz için e, ev sahipliği yapıyoruz. Gelenlerimiz biliyorsunuz Kocaeli halkı geliyor. Genel merkezden gelen misafirlerimiz var. Onun için ev sahipliği yapıyoruz. Genel başkan yardımcılarımız, grup başkan vekillerimiz, Yüksek Disiplin Kurulu başkanımız, belediye başkanlarımız.
Ankara burada.
Ankara burada, evet. Ankara, Türkiye'nin birçok yerinden belediye başkanlarımız var, meclis üyelerimiz var. Hepsi düğüne iştirak ettiler.
Az evvel duydum da Harun Başkan da evlilik günleri aklına geldi diyor.
<laughs> Yok, prova yapıyorum. Kızı verince nasıl olacak diye bakıyor.
Oo bak gördüm.
<laughs>